Hepinize merhaba arkadaşlar, Yürü diyor, hoş geldiniz, sefalar getirin, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuz diye umarım. Bugün başlıklarda gördüğünüz gibi saylster yanımda. Saylster'la bir kill yarışı yapıyoruz. Dostum hoş geldin.
Hoş buldum.
Gençler, Saylster'la bir çift facecam gameplay yaptık. Kill yarışı yapıyoruz. Çok keyifli oldu gerçekten. Keyif alacağınızı düşünüyorum ve eğer daha fazla Saylster'la video gelsin istiyorsanız 2000 like'ı görmek istiyorum. Bir de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Biliyorsunuz ayrıca benim içerik masasında bir kodum var, WSoldier. Bunu kodunu kullanarak bana alışveriş videosunu olmayı unutmayın. VS takımına gençler videolara başlıyoruz artık. Eğer siz de katılmak istiyorsanız Discord'a gelmeyi unutmayın. Hadi bakalım şimdi videoya geçebiliriz. Keyifli seyirler dilerim. Evet gençler, şimdi hoş geldiniz. Yanımda saylster var. Saylster hoş geldin kardeşim. Gençler Fuat şimdi şuraya atlıyor. Ben de şu tarafa atlıyorum. Buradan çıkmaya çalışacağız. Kill yarışı yapacağız. Bakalım en çok kill'i kim alacak? Fuat'ım nasıl düşünüyorsun? Güveniyor musun kendine?
Kanka easy peasy lemon squeeze diyorum, geçmiş olsun. Bu arada hemen şimdiden söyleyeyim. Hayır şimdiden söyleyeyim. Aa, adam geliyor. Şimdiden söyleyeyim neyine neler olacak ceza.
Ne yine? Cezamız şu. Kaybeden chatte yani yorumlarda <laughs> katılıyorum yazan 3 kişiye 1000 V-Bucks veriyor. Kazanan da ne yapsın bilmiyorum.
Tamam.
Sen karar ver ona.
Kazanan
Öpücük. Hes.
<laughs> bilmiyorum ki. Aklıma gelmedi bir anda böyle.
Gençler ödülü siz yapın. Birbirimize ne yapalım? Ödülü siz de seçin artık yani. Bir aklımıza gelmedi şu an, bilmiyorum.
Kanka arada ödül bulması daha zor biliyor musun? Ceza daha kolay, ödül daha zor. Hop. Aa, jump pad buldum, güzel. Jump pad buldum.
Kanka buraya adam gelmedi Allah'ım. Ya hayır oğlum, adam gelmedi yani. Kanka kiralamayacağım. Hemen burayı tutmam lazım.
Tamam ben loot yapıyorum şu anda zaten. Kanka bu oyun taktiği ilk bence loot'a. Uuu! Loot'a bak.
<laughs> Tepkini yapayım senin ya.
Kanka loot çok iyiydi yalnız, güzel çıktı.
<laughs>
Hop balık da buldum.
Helal aslan helal. Bak mini ama 50 basmayacağım. Çünkü niye? Çünkü Mana Berkay easy. Evet.
Ana lan bana Berkay vardı.
Harbi Mana Berkay sevenler artı bir.
Manavcıya devam ediyor mu abimiz?
Yok bıraktı artık, emekli oldu.
Ciddi misin?
Abi dedi maaşlar yatmıyor Fortnite'ten diyor. Zon da bende. Şimdi gençler bak, Fuat buraya atladı, ben buraya atladım ya. Ortada buluşacağız şimdi, tam olarak şurada yani. Bakalım yani giderken ben hiç kill alamayacağım gibi gözüküyor. Maç sonunda da en çok kill alan kazanıyor. Anladınız zaten, mevzu basit.
Aynen öyle. Kanka benim buradaki adamlar sanırım gitmedi bir türlü. Bakayım buraya. Daha önce gördün mü Spider-Man uçuyorlardı. Baba Spider-Man buldu.
Ben buldun mu? Hes.
Oh yeah.
Bakalım paşa. Spider-Man, Spider-Man.
Gençler şuraya jump pad görmüştüm. Onu alak. Hayır ya. Tutunamadım neyse.
Bulut okey. Hani not bad, idare eder. Fuat'ıma gitmek için yeterli bir loot.
Oo!
Ne yaptın lan, kill mi aldın?
Kanka. Böyle bir şans yok. Ölmüş olma ihtimalim çok yüksek ama bunlar kolsuz.
Fuat'ım iyi misin? Yok.
<laughs> Kanka kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaç, kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Fuat'ım kaç. Yaparsın.
Berkay'ım. Kaçmaya çalışıyorum. Elim ayağım titriyor şu an.
Kaç, kaç.
Arkamdalar diyorum.
Hayır. Bana doğru kaç. Oha hayvan gibi neredesin?
Kaçıyorum. Aa burada adam var kanka.
Tamam onları fight'a sok. Onları fight'a sok, kaç. Fuat'ım. Gel babacığım.
Berkay'ım. Bir like Lester gençler.
Gel sana.
Kanka çalışıyor pustum. Beni arıyorlar. Kanka biz kill yarışı yapıyoruz. <laughs> Kanka kaçmıyor.
<laughs>
Öldüm.
Hayır. Hayır lan. Canım full.
Ölmedim de kanka, ben böyle hayatımda böyle bir kaçış göremedim. Berkay bunu video koyarsa bile.
Kanka sen kaç yaşındasın?
Kanka bizi dalga geçecekler. <laughs> Lamaya gideceğim, bekle lama. Eğer lamayı alırsam kanka bundan sonra kaçmayacağım.
Oğlum sen bunu hala anlamadın mı? Gençler hayatınızda gördüğünüz en iyi kill yarışı biliyorum.
Nak.
Helal lan sana.
Hop 2 kill.
Helal lan oğlum ama beni geçtin hesaba.
Ha bot gibilerdi kanka ya. Kanka uy! Bata bak, yeni gördüm.
Ne yaptın? Kaç mat?
Kanka boşver, canı çeker. Canı çeker.
Evet. 2 killim var senin şu an.
1500.
Bak şu an Fuat önde mesela gençler. AVDF oldum.
Aha şey buldum. Aha şey buldum.
AVDF oldum.
Yeni silah. Oo. Can fulluyorum. Can fulluyorum.
Fuat'ım geliyorum sana doğru.
Kanka bundan sonra artık W atabilirim.
Ay ben sana geliyorum zaten, rahat ol.
Ben sen kill aldın. <laughs>
Hayır baba da onurlu sıfır. <laughs> Maç sonu göreceksin, rahat ol.
Biz kill yarış yapmak kanka çok. Aha bir fight.
Fuat görüyorum seni, gel. Babaya gel.
Berkay gel.
Aa gel, yanında burada fight var, gel gel. Vallahi burada fight var.
Bayağı yakınmışsın kanka gerçekten yani.
Gel gel yakınız gel. Burada Fuat.
Ama ne derler bilirsin.
İçerideler. Fuat'ım içerideler.
Ben de kanka ikisi de.
Oğlum buraya bir şey kurulmuyor. Bir can. Bir can. Nak.
Öldüm. Bir ya.
Yes.
Bir ya. Kanka benim hakkımdı. Bir canı bıraktım ya.
Kanka sıkıntı yok.
Kanka sıkıntı yok.
2 kere aldım.
Sıkıntı var.
Aa!
Kanka bıraktım ya. Beni izleyenler görmüştür şu an.
Fuat araba geldi, dikkat et.
Ben şey bindim. Gel gel belki şey bin orada. Şey var orada.
Dur dur tamam bineceğim, bekle.
Gel gel oraya bin. Bende.
Geliyorum geliyorum bekle. Şeye biniyorum bekle.
Ya ne ister?
Saklandım şeye. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir can.
Geliyorum geliyorum.
Bir can. Bize bakıyor. İkisi bize bakıyor.
20 20 no shoot no shoot. Gel gel gel. Jump bastım gel.
Bir can.
Gel gel gel. 20 no shoot no shoot. Gel gel gel. Jump bastım gel.
Bir can.
Gel gel gel. Gel abim gel.
Woohoo!
<laughs>
<laughs> Kafayı yedik. Sana sana hop. W2'ye bastı.
No shoot knock.
Ya çaldı.
No shoot.
Sen onu çal.
Yes!
Ya Berkay.
I'm the fucking beast bro. You know what I mean bro?
Kanka böyle bir şey yok ya. Yemin ederim. Gençler bütün killimi çaldı. Vallahi hepsini ben vuruyorum. Kanka
Fuat 4 kill oldu.
beni izleyenler görüyor. Rahat olun.
Jump bir de ama şey rift'e binelim gel.
Ne?
Oğlum aa tamam okey iyi yerler, gel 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 gel.
Nereye yok?
Gel gel burada.
Bana sıkıyor bir. Sana geldim, sana geldim.
Oğlum burada adam var baya. Ya oğlum bir dur ya.
Sana geldim, sana geldim. Kanka uzaktaki de bana sıkıyor. Anne.
Gelmen lazım bana.
Geldim şu an sendeyim de kanka uçuyorum. Kanka uçuyorum.
Kanka ağzıma sıçtı, gelmen lazım.
Geldim.
Fuat'ım.
White!
Helal.
Senin 12 white.
Tamam çok iyisin. Bekle, shield basıyorum. Fuat'ım. Helal.
White! Senin 12 white.
Tamam çok iyisin. Bekle, shield basıyorum. Oğlum burada hala Allah'ım. Ya dostum. 27 vurayım bakalım ya. No shield Fuat bir tanesi.
21 white.
Ya kanka hala burada Allah'ım.
Sana geldi, sana geldi.
Oğlum bana gelmiş. Ya kanka bir canım var ya.
Kanka.
Oğlum bana gelmiş. Ya kanka bir canım var ya.
Kanka.
Helal.
Seni
Öl artık be. Helal. Fuat çabuk beni alman lazım kanka. 30 saniye var.
alacağım.
Adam var Fuat, dur dur, adam var, sonunda adam var, sonunda adam var. Allah'ım lütfen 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 lütfen.
Heyecanlandım. O kadar çabaladık.
Ay o kadar tryhardız yani gençler, görüyorsunuz. Fuat no shield, bir canı var onun.
21.
Ağaçlardan hiçbir şey göremiyorum ki.
Oha kanka burası. Şurada var.
Aa gördüm.
Sağda var.
21 21 no shield. <laughs> No shield değil.
Yalan. <laughs> Ne alakası var?
Jump atıyor bana. <laughs> Jump atıyor bana. Onun az canı var. Yine basıyorum.
Hayır. Çekil.
Hayır ya!
Ben aldım.
Ya hayır ya! Ya oğlum ya!
Easy. Easy.
Böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
Ben zaten seni o kadar kaldırdım, yazıklar olsun. <laughs>
Ya helal olsun.
Easy.
Güzel maçtı ama ben eğlendim baya. Gençler umarım siz de keyif almışsınızdır.
Kanka çok keyifli ya.
Seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Fuat'ın söylemek istediği bir şey var mı dostum?